Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen kendinizi bir alkışlar mısınız? Bir ülke düşünün ki bir ülkenin gelişmişliği kadınlara değer vermektir. Çünkü bir çocuğu, kızı, oğlu, genci büyüten kadınlarımızdır. Sizin Rabbim eksikliğinizi vermesin. Her zaman ben bir misyonum var, bir inancım var, bir düşüncem var. Kadına değer verdiğim müddetçe kadın erkeğine değer verir, kocasına değer verir ve çocuğuna değer verir. Eğer doğru dürüst biz gençlerimizi yetiştirirsek, çok özür dilerim. Gün geçmiyor ki her gün bir, bir te- televizyonda bir tecavüz, bir kapkaç. Bu nedir? Demek ki bir ailede kopukluk var. Sizden ricam, başkana ben çokça bir latife yaptı. Aman sakın İstanbul'a gelmenizi istemiyorum ben. Siz bizim için çok değerlisiniz. Biz İstanbul'da ne ki imkanımız varsa o doğrultuda sizin yanınızda olacağız. Bizden ne olur ne talebiniz varsa, ne eksiğimiz varsa, köyümüzde ne, ne görüyorsunuz, ne kusur varsa bize söyleyin, talebinizi bize açın. Biz sonuna kadar sizin yanınızda olacağız. Saygılar, sevgiler hep birlikte hepimizin olsun. Ayağınıza sağlık, iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Sizi çok seviyorum. Saygılar, huzurlu. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Muhtar.